Hepsize selam merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pen'in şeyin
Hile.
<laughs> 9. bölümündeyiz. Alp'le çok büyük bir seri çekiyorduk hatırlarsanız. Onun 9. bölümündeyiz. Yanımda Alp var.
Bu arada
Redstone.
Evet dedim. Bir daha bu arada arkadaşlar ben çakmak yapacağım.
I'm like a fly.
Ali demir varsa hemen bana versene, iki tane çakmak yapayım.
Hadi gel birbirimizi öldürelim, sonra eve gidelim.
Hayır, eşyalarımı burada kalıyor.
<laughs> Keep inventory.
Sen bir bana güvensen Ali.
Keşke PD keep inventory olsa.
Ali iki tane şey var mı demirin? İki tane demirin varsa bana ver.
17 tane demirim var.
Ha?
17 tane demirim var.
Elinde.
Elimde mi? Al işte yine bir. Ha. Pişmemiş var ama. Oh, oh, redstone.
Siktir.
Salak. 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 Ne vardı elinde? <laughs> Ne vardı elinde?
Demir kazma.
Başka. Demir kazma bir boka yaramıyor.
Demir. Çak. İki tane çakmak taşı.
Bende de zaten bir tane çakmak taşı var. Başka?
Kömür. 39 tane meşale.
<laughs> Ya.
Boktan şeyler vardır yani.
Oley.
Yani bu fırınlar ne? Ingot!
<laughs> Onları sandığa koy, tamam mı lan? Ingot.
Hepsini aldım.
Ingot. <laughs> Ingot.
Kardeşim demir kazma yapıp geliyorum.
Ya
Ve bu demir kazmayı da... Dur lan, kova yapıp geleyim mi?
Lanet olsun bu sevgili. Lanet olsun bu dünya. Ben yapıyorum.
Ben yapıyorum yani. Ne gerek var?
Hayır, niye dropper yaptın?
Dropper ne?
Yanlışlıkla dropper yaptım.
Ne o lan? Dropper ne sikik?
Bak şu işe yarıyor. Bak benim tabletimden bak. Bir dakika, düğme yapmamız lazım onun için. Tahta yapayım bir tane. Dip this, dip this, çeviririz. Bak mesela şuraya zombi eti koydum. Bak. Zombi bastık. Bak fırlattı. Burada. Buzdolabı yapabiliriz onunla.
He, o drop değil mi? Baştan söylesene ya, ben bu drop'un ustasıyım.
Hı hı.
Yanına geliyorum.
Ya fırın yapacağımı ne yaptım?
İçine bir şeyler koyuyorsun, atıyor. Bir tane adam Minecraft oynarken öyle buzdolabı yapıp bize sunmuştu.
Yep this step this şebereps.
Yazımı gördün mü? Sana geliyorum.
Yo yo görmedim.
Kovalarımla. 80 kilo kovam var.
Oh, az kalsın düşüyordum be.
Nereye düşürdün? Ama ben orada dedim, ben bu lava düştüm. Yazımı görüyor musun? İyi.
Saat! <laughs>
Yazımı görüyor musun? İyi bak.
Hayır göremiyorum.
Görüyorsun ama çaktırmıyorsun.
Hani? Bak. Balığım var. Yo ole.
Tamam, şu anda altın bulduğumuz yerdeyim.
Server keep inventory.
Benim yanıma gelsene ya.
Sınırsız lav kaynağı.
Aynen. Ben de aynısını düşündüm. Öldüğüm yerdeyim şu anda.
Yalan. Şimdi düşüyormuşum. Şunu alayım da bir tane. Ne? 3 tane kovamı yuh.
3 tane kova. Bende de 3 tane kova var.
Fuck and stop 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 düşüyoruz.
Hani bir şey söyleyeceğim. Sen 3 tane kova diyorsun da bende de 3 tane kova var.
Ya şey. O redstone.
Evet, şey redstone'muş. Bunu öğrendik. Yazımı görüyor musun?
Evet görüyorum ha.
Tamam, ben de seninkini gördüm. Geliyorum.
Altın buldum. Oh yeah man.
Dur sakın gelme, ben sana geliyorum şu anda. Yolu izliyorum. Meşaleli yolu. Selametle geldim sayılır. Uzaklaştım mı? Beni buradan bir kurtarsana ya.
Adını göremiyorum artık.
Yalan söyleme Ali. Ben seni
Ah bak. Nerede? Hani?
aşağındayım.
Hani?
Ben seninkini görüyorum Ali.
Diamond! Diamond! Diamond!
Anasını sikeyim.
Diamond!
Ananı sikeyim.
Diamond! Lan!
Fotoğrafını çek.
Lan!
Sana geliyorum kardeşim.
Bir tane, iki tane diamond, üç tane diamond! Diamond kılıç.
Ali şey var mı? Lav falan. Altımda lav. Ali yukarına bak, yukarındayım.
Diamond lav var.
Diamond. İşte bu.
Biz dedik, alacağız dedik, vereceğiz dedik. Bu diamond'ı sömürdük.
Aynen.
Siktik lan diamond'ı.
Lan. <laughs> Şimdi ölüyormuşum. Al bak şuradasın, sana yol açtım. Bak şurada. İleri git. <laughs> Kazman da yok yazık.
Ama kovan var. Yani Nether'a gidebiliriz. Sınırsız.
3 tane diamond kazma yapacağız. Kesinlikle.
Kesinlikle kazma. Kılıç o kadar önemli değil yani. Kılıcı yine yaparız. Düşür beni aşağıya, geliyorum az kaldı.
Yalnız şeyi lava düşeceksin. Aa, düşmedin.
Diamond bulduğun yer neresi?
Bak elime bak. Bak. Bak dedim elime.
Gördüm, gel. Gel buradan gidelim, burayı keşfetmedik. Lav alıyorum bir dakika. Lav aldım.
Diamond. Allah atıyordum az kalsın.
O lavı alsana. O lavın altında bir şeyler var. Kömür falan çıktı. <coughs> Lavımız var. Burada da lav var.
Ya nasıl diamond buldum ama.
Çok şanslısınız, zümrüt, diamond falan hepsi düzülüyormuş. Öyle olsa ne yapardın?
Lan bu ne lan? O şekilli su. <laughs> O şekilli su. Yalım. Demir. Ingot.
Her türlü kazma yapacağız. Çünkü Nether'a gideceğiz. Değil mi?
Şu an yapayım mı kazma?
Yap kanki, obsidyen alalım. Dur lan, beni suya götür.
Neden?
Obsidyen yapmak için.
Al su. Lan.
Çekil. Su alacağım. Yeter.
Var ya iyi ki vurdum.
Lavı buraya koyayım mı? Dur çekil. Lavı buraya koyuyorum, obsidyen kaz. Hazır mıyız?
Var. Allah.
Bir tane obsidyenimiz var.
3 diamond ne ya lan?
Al, diamond kazmayı aldın mı?
Diamond ne? Survivor modda.
Ali obsidyen buluyoruz, tamam mı şimdi?
Aynen.
Ne? Çakmak yapacağız ondan sonra Nether'a gideceğiz. Arkadaşlar bu
Aynen buldum. Olaya girdik.
kas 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 kas.
12 tane bulmam lazım.
<coughs> Ben de sınırsız taş için ilave su arayayım.
Aa, hatırladım bunu.
Ay envanterim dolu. Şu düğmeyi bir yere koyayım.
Bana bir şeylerini at.
Yok düğmeyi kol. Kol.
Al yavrum onları. Oradan lav çıkmasın iyi.
Bala bak bizdeki.
Videoda mıyız bu arada?
Evet.
Silametli olmadıysa. Olmadı mı silametli?
Tamam. Arkadaşlar ben obsidyen kazıp geliyorum.
Arkadaşlar ne kadar ustayız bunu öğrendiniz. Gel.
Evet arkadaşlar topladım. 13 tane topladım.
Gel gel buradan. Yok buradan çıkış yok bunun.
Ben çıkayım da rahatlayayım. Kazman var mı?
Hı?
Kazman var mı?
Nasıl bir kazma?
Değil mi? Ya hiç bir tane mi yok?
Yok. Hiç yok.
Al ya, al sen şunu.
Yazık bana değil mi?
Al sen ya şunu.
Dur ben de sana kovaları atayım ha.
Yok atma atma. Lan gel yukarı çıkalım şöyle. Sen yanından çık. Meşaleye hiç gerek yok. Yukarı çıkıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başlattım. Evdeyiz sonunda lan. Sonunda be.
Ben çok güzel yoktu.
Lan meyve yere konuşma.
Kendimi lavda örüyorum. Hep nedir yapıyoruz bu ara. Hadi hadi.
<laughs> Bir dakika.
Çakmağı da güzel var. Ama dört açmadan canavarlara savaşamayız.
Nerede ya lan? Aynen onu da açayım.
Ayaklığımız var bu ara.
Ses gelmesin diye biraz
Benim ayaklığım o.
Tamam. Ses gelmesin diye şuraya kuracağım.
Biraz uzağa değil mi? Büyük yapma, büyük kas girer.
Aynen ya. Ben zaten küçük boyda yapacağım normal boyutlarına göre. Ay al işte ne yaptım ben ya. Şimdi 2 saat kır bunu. Oldu.
Aa, dört modunu mu açtın?
Evet.
Bunu açma, Nether'a girince aç.
Aynen Nether'a gidince açayım ya.
Ben de yemekleri falan alayım. Yemeğimiz çok az. Yemeğimiz çok az.
Evet aynen. Hadi. Oo. Alp gel. Bir şey görmeni istiyorum.
Allah!
Lan ne yapıyorsun? Girme. Girme girme.
Güzel.
Girme. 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 <laughs> Girme.
Tamam girmeyeceğim vurma.
Küserim bak.
Ya güzel ya çıkacağım ya.
Lan sonra gir.
Bak.
<laughs> İyi gir. Hiçbir şeyin yok değil mi? Heh.
Orada demir kılıç çekmiş.
Ya zorluk modunu açmadım ki.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Daha çekmeyeceğiz. Hoşçakalın. <laughs> Bye.